Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. 412. sorudayız. Öşür ne anlama gelir? Dini dayanağı nedir? Sözlükte onda bir anlamına gelen öşür, dini bir kavram olarak tarım ürünlerinden verilen zekat demektir. Tarım ürünlerinin zekatı tabi oluşu Kur'an ile sabittir. Yüce Allah, ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan infak edin. Bakara 267. ayet. Çardaklı ve çardaksız üzüm bahçeleri, ürünleri çeşit çeşit hurmaları, ekinleri, birbirine benzer ve benzemez biçimde zeytin ve narları yaratan O'dur. Her biri meyve verdiği zaman meyvesinden yiyin. Devşirilip toplandığı günde hakkını, zekat ve sadakasını verin. Fakat israf etmeyin çünkü Allah israf edenleri sevmez. En'am suresi 141. ayette böyle buyurulmaktadır. Bu ürünlerin zekatlarının oranı bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından belirlenmiştir. Bu bir hadis-i şerifte yağmur ve nehir sularıyla sulanan toprak mahsullerinde onda bir, kova ile masraf edilerek sulananlarda ise 20'de bir öşür gerekir buyurulmuştur.